Selam dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, elimde bazı hikaye kitapları var. Gördüğünüz gibi. Size bunları tanıtacağım. İyi yanlarını, kötü yanlarını, sevdiğim yanlarını, hmm, sevmediğim yanlarını. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Hmm, Oxford Yayınları hakkında diyeceğim şey, hmm, bu kitaplar harika arkadaşlar. Bu kitapların daha iyisini bulabileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü kitaplar hem her seviyeye göre hazırlanmış olarak hazırlanmışlar. Ee, içindeki kelimeler, kalıplar özenle seçilmiş. Ee, arkasında aktiviteler var. Before reading okumadan önce, while reading okurken, after reading okumadan sonra, ondan sonra e, içinde e, sözlük var, glossary. Okuduktan sonra e, kitabın içine geçen sözcükleri belki birkaç tanesi aklınızdan çıkmış olabilir. Burada yeniden onları bir süzersiniz ve kelime dağarcığınız da bu şekilde gelişmiş oluyor. Ve arkadaşlar kitaplar çok eğlenceli cidden. Mesela bu kitapta yani okurken çok eğlendim ben. Birinci seviye. Çok zor değil anlaması. Ve çok iyi bilgiler var cidden içinde. Çöllerin soğuk da olabileceği gibi. Bunu biliyor muydunuz mesela? Ee, bu kitaplar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi seviyelere ayrılmış olan kitaplar. Mesela içinde Mesela bu kitap arkadaşlar. Bunu bileniniz bilir. on iki yıllık esaret. Bu da gerçek bir hikaye. Bunun filmi de var üstelik. Çok okuması bunun da mesela çok zevkliydi. Yani içinde gerçek hikayeler, korku hikayeleri, gerilim, macera. Benim en sevdiklerim tabii gerçek hikayeler oluyor. Çünkü gerçek hikayeler bilmiyorum. Filmi izlerken gerçek hayattan uyarlanan filmler çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum neden. Ve bunun arkadaşlar, içinde arkadaşlar ek bir şey daha var.
Böyle e, ses kayıtları var. Ses kayıtları giriyorsunuz. Burada kod var. Kodu çıkarıp oku- yazıyorsunuz oraya. Kitap okuyan bir adam karşımıza çıkıyor. Bu ne işimize yarayabilir? Şu işimize yarayabilir arkadaşlar. Hmm. Telaffuzumuzu düzeltmede yardımcı olabilir. Sonuçta ne kadar çok dinlersek telaffuzumuz da o kadar aslında düzelecek. Bir yandan kulaklığı takıp onunla birlikte belki okuyabilirsiniz ya da bir bölümü okursunuz. Ee, sonra onu kulaklıkla dinlersiniz bir daha üstünden geçip. Bunlar cidden telaffuzunuzu etkileyecek şeyler aslında. Peki gelelim öbür kitap arkadaşlar, öbür kitaplara. Türk yayınlarına gelelim. Bunlar da Türk yayınları arkadaşlar. Peki bunları önereyim mi, önermeyeyim mi? Maalesef ki bunları önermiyorum. Neden? Arkadaşlar bu kitaplarla İngilizce öğrenilmez. Bu kitapları adamlar aslında bir nevi İngilizceyi ana dili olan kişilere yazılmış kitaplar gibi bir şey aslında yani. Çünkü kağıt zaten kötü. Saman kağıt. Çok kalın. iki yüz sayfa arkadaşlar bu kitap. Bunun belki alıp Türkçesini bile okumazsınız yani. Yani mesela diğer kitaplar gibi arkasında bunun mesela sözlük yok. Direkt hikaye sonu. Alıştırmaları yok. Vesaire yok. Yani bu kitaplar dediğim gibi Amerika'daki, İngiltere'deki adam üçüncü sınıfa geçen oğluna kitap hediye ediyor. Gidiyor bunu hediye ediyor. Sallıyor. Yani kısaca özü bunlar İngilizce bu kitaplarla öğrenilmez. Ha diyorsunuz ki ben İngilizcem mükemmel. Canım İngilizce kitap okumak istiyor. Çok iyi biliyorum İngilizceyi. Bu kitapları okuyabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Yani İngilizce bilen için bu kitaplar daha çok İngilizcemizi geliştirir. Çünkü bu durum şey gibi. Türkçe biliyoruz ama kitap okuduğumuzda belki Türkçe ile alakalı daha çok şey öğreniyoruz. Kesinlikle. Bu kitaplar öyle biraz aslında. Ama yani bu kitapların arkadaşlar mesela Sherlock Holmes ve Kralların Sporu. Yani konular çok eğlenceli arkadaşlar. Mesela türü crime mystery, suç gizem. Yani inanılmaz eğlenceli kitaplar arkadaşlar. Okuması olsun, arkasındaki etkinlikler olsun. Hmm. Ya diyeceğim şu ki Bunlara boşuna para vermeyin arkadaşlar. Böyle kitaplara. Böyle kitaplara boşuna para vermeyin. Oxford'da da levelin altınızda olduğunu düşünüp almamazlık edebilirsiniz belki ama level birden level altıya kadar yolu var arkadaşlar. Level birdeki kelime sayısı iki yüz elli. Pardon. Level birde dört yüz kelime var. ikide yedi yüz, üçte bin, dörtte bin dört yüz, beşte bin sekiz yüz, altıda iki bin beş yüz. Yani küçümsemeyin, iki bin beş yüz sayfa yaklaşık olarak hmm, yüz yirmi sayfaya falan denk geliyor yanlış hesaplamadıysam. Ve Oxford yayınlarının arkadaşlar böyle dergi şeklinde olan basımları da var, böyle dergi derken yani bu mesela nasıl desem farklı bir çeşit olan ama gene Oxford. Onlar da mesela daha İngilizce ileriye seviyeye çıkarsa onlara geçilebilir. Diyeceğim şey şu ki Oxford her zaman iyidir arkadaşlar. Oxford'dan vazgeçmeyin. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın, unutmayınız. Ee, beğendiyseniz like atabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşürüz.